Merhaba arkadaşlar. Yarın okul olacak mı? Yani okullarımız on altı Mayıs, on yedi Mayıs ve on sekiz Mayıs tarihlerinde tatil edilecek mi? Bu videoda tüm ayrıntıları aktaracağız. Tatil edilme ve olma ihtimali var mı? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim sizlere. Okullarımız on altı, on yedi, on sekiz Mayıs tarihlerinde tatil olacak mı? Tatil olma ihtimali düşük arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden on altı, on yedi, on sekiz Mayıs arasında ve bu tarihlerde bir tatil şu anda beklenmiyor. Olabilir mi? Çok düşük bir ihtimalde olsa olabilme ihtimali var. Ama bu ihtimal dediğim gibi düşük arkadaşlar. Bununla birlikte şunu söyleyelim. Seçim ikinci tura kalacak gibi duruyor. Kalmasıyla beraber yirmi sekiz Mayıs'tan sonra, yani yirmi dokuz Mayıs pazartesi tarihinde de yine okullarımız tatil edilebilir bir gün boyunca. Onu da sizlere açıklamış olalım. Tabii ki yarın tatil edilmesi konusunda bir gelişme yaşanırsa, herhangi bir önemli, e, durum yaşanırsa sizlere kesinlikle haberdar etmiş olacağız. E, tabii ki şu anda okullardaki durum da çok önemli. Net olarak okullardaki durumu da bilemiyoruz. E, okullarda oy sayımı olsun, diğer, e, konular olsun tam olarak bilmediğimiz için, e, okullardaki son durumu da net bir şey diyemeyiz ama, e, on altı, on yedi, on sekiz Mayıs tarihlerinde tatil olmayacak gibi gözüküyor. Sadece onu söyleyeyim. Ama tabii ki bu yüzde yüz net bir haber de değil. Bir bakmışsınız olur mu? Düşük bir ihtimalle olsa olabilir, evet. E, sizlere ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz tabii ki. Videomuzun da sonuna geldik. Tüm gelişmeleri aktaracağız. Aşağıdan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere arkadaşlar.